İman ettim kendime. İşte benim ilk ve son günahım. Çok yorgunum. Ben insanım. Milyarlarca yıldır yoldayım. Tanrı'nın dileğiyim. Menzili tevhid. Dalga dalga giden bir yolcuyum. Çelişkilerim kimseyi yanıltmasın. Onlar esasım değil. En asillerindenim yaratılmışların. Hatırlamasam da inanıyorum. Melekler bile önümde secde etmişler. Şeytana bakmayın siz. Onun aklı başında değil. Kaçtım kalabalıkların imanından. Sığındım mağarama. Çocukluğumun sesine tutundum. Yaman çelişkiler vurdu yüzüme. Sızlarım o gün bugündür. Yaşadığımın yegane ispatı budur. Her gece sessiz yalnızlığımın cinnetine kapılırım. Ve her sabah üzerine süt dökülmüş bir bebekte uyanırım. Ölümsüzlükle cezalandırılmış gibiyim. Şimdilik. Katran yüzlerde kaybettiklerimi ararım. Yağmur damlaları gibi iniyorum çölleşmiş insanlığa, ölü kentlere. Mezarlığa girer gibi dalıyorum. Yok oluşuma ihtiyacı olan bütün mahallelere. Onlar için savaşıyorum. En ön siperde. Yakalanamayan bir aydınlığı kovalayan nesildenim. Maruz kaldıklarımın efendisi, tercih ettiklerimin kuluyum. Sürekli kan kokusunun demirsiliği olur burnumda. Kabuslarımda döner o gelecek büyük kötü günün fragmanları ve korkudan titreyen umutlarım. Işığa meftun bir kelebeğim. Zamandan intikam alamaz. Fakirdir tarihsel ömrüm.
Dokunmayın, durun. Benim yaralarım sizinkiler gibi değil. Değmeyin secde etmiş iniltime. Bırakın, ben böyle gideceğim. Yaratılmamı istemeyenlerin emrine.